Oley, çok mutluyum arkadaşlar. Yavruların yanına geldik şimdi. Bunlar bana tıslıyor. Bakın şu en arkadaki tarçın.
Ali elini uzatma.
Şu susam.
Ali bakıyor, elini uzatma.
Şu siyah da zeytin. Mama yemeye başlamışlar. Bakar mısınız? Ama alçak su koymak lazım.
Yeşile bakar mısın?
Çünkü yetişemeyebilirler belki.
Yeşil görüyor musun?
Şiloş annemiz.
Kuşlar kuşlar
İkisi mama yiyor. Bunlar da ne yapıyormuş burada?
Bilmiyorum. Bak bak şuna bak.
Bunlar bize tıslıyor arkadaşlar. Küçük şilalar. Bu annemizin ismi Şila.
Onlar niye yemiyor? Onlar niye yemiyor?
Bu zeytin.
Ali çok yaklaşma yuvaya.
Zayıf ve küçük olan tarçın. Ay pardon, susam.
Ali yuvaya çok yaklaşma geliyor. Geliyor.
Susam. Ve böyle kabarık tüy mavi gözlü olan da tarçın.
Bak sayıyor. Bence sayıyor yavrular.
Aynen, bence sayıyor yavrularını. Arada yavrularını kontrol ediyor. Ha, siz bir de kahkülümü ilk defa mı görüyorsunuz bilmiyorum ama bakın kahkül yaptırdım. Bir de saçımı kestirdim. Böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Ben beğendim yani.
Ali misin? Ali çok çileye gitme. Annenin öbür tarafına git.
Hayır, baba yerken sevebilirsin.
Gelmesin.
Ha geliyor.
Aa, Ali Ali. Korktu Ali alacak korktu.
Ama neyse bundan sonra baba yerken sevebilirsin.
Yok, sevecektim orada.
Ali çamura basıyorsun.
Ali alacak ya korktu ya.
Ben niye alayım yavrularını? Sevmiyorum ben yavrularını falan.
Bu sağdaki annenin o tarafı olan tarçın mı susam mı?
Küçük Şila.
Ali bak sen pis pis bakıyor. Valla saldıracak bu ya. Bu tarçın mı susam mı?
Babam sen çok tedirginsin ya.
Evet. Korkuyorum babam kaç kere sandım.
Bak yaptı.
<laughs> Burada da anne.
Ha bak. Nasıl bakıyor sarı? Bak dönüyor içeride. O susam mı tarçın mı?
Tarçın. Ay susam pardon.
Yuvanın yarısını zaten o
<laughs>
Ali çok yaklaşma Ali.
kaplamış.
Siyah annesinin kuyruğuyla oynuyor.
Yuvanın yarısını o kaplamış dedim, bakar mısın?
Baksana bak yatışa bak. Güneşin küçüklüğüne benzemiyor mu?
Annesi ama sinirleniyor yavrusuna biraz da belli etmiyor küçük olduğu için.
Bak o bir de senin içeriden dikizliyor hala. Susam.
Sen ne bakıyorsun bana? Susam. Ne bakıyorsun?
Fotojenik çıkıyor. Artist mi olacak? Ahmet'e benzemiyor mu lan sarı kafa?
<laughs> Ahmet dayım bu videoyu görecek. <laughs>
Gerçi.
Kaçıyor şu siyah bana. Ama siyah bana tıslamıyor. Diğer iki sarı tıslıyor. Bu arada bir siyaha iki sarı karşı.
İyice beni seveceksin değil mi? Bakış Bakışa bak. Psikopat gibi bakıyor.
Hangisi?
Sarı içeriden.
Sen fenomen mi olacaksın benim gibi Susam?
Öbürü niye çıkmıyor Tarçın?
O da orada bak görünüyor burada.
Ay niye çıkmıyor? O çok küçük ama değil mi? Tarçın.
Annesi şunlara süt ver, süt istiyorlar herhalde.
Tarçın, susam. Öbürü neydi?
Yaklaşma.
Zeytin miydi? Nasıl taklattı? Zeytin miydi öbürü?
Hı.
Arkadaşlar tam bir ev kedisi. Ay uzadı uzadı. Ha, arkadaşlar.
Açtı kendine bak.
Arkadaşlar.
Tarçın, susam, karabiber olabilirdi o ya onun ismi.
Karabiber mi koysak?
Olabilir.
Tuvalet mi yapıyor?
Hı? Ne? Popoya bak, sağda solda şey yapıyor.
Arkadaşlar bunlar yakında şuralarda da gezecek. Böyle bizim garajımız şöyle büyük bir garaj.
Hı.
Plakaları <laughs> göstermeyeyim de arkadaşlar. Evet böyle büyük bir garaj bizim garajımız. Böyle büyük. Ay plakayı görmediniz değil mi? Tamam. Böyle. Burası yavrularımızın alanı. Sayesi orada. Bayağı büyüdüler ya. Ya bebekler daha çabuk büyüyor. Ne yapıyorsun sen orada ya?
Ay şu da çıkardı kafayı. Hadi gel tarçın da çıkardı.
Tarçın mı? Ha tarçın.
Hı?
Arkadaşlar bu da bizim minik tarçınımız.
Yemek sandım.
Evet.
Bu siyah çok yaramaz olmuş ya.
<laughs> Tarçın ya. Tarçın ismini ben koydum.
Nasıl kaçıyor pati pati.
O da nasıl hemen hareketlendi?
Annesi tamam tamam.
Şila, Filiz, Şila hareketlendi. Sen bir şey yapacaksın diye. Tedirgin oldu ama ya kulakları dikmeye başladı, hadi gidelim.
Hadi hadi gidelim artık.
Valla saldırıyor şimdi.
Arkadaşlar evet böyle büyük bir garajımız var.
Zaten paramız sokağa yasağı var.
Hadi.
Böyle. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı ve takip etmeyi, bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Evet, konuşuyorlar. Evet konuşuyor. Tarçın az önce ayağını.
Bildirim tuşu bende yeni moda oldu arkadaşlar. Hadi bu ye.